Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda bir mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Seninle yüreğim yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Bende çaresizlik sonsuz kördüğüm, bende sabır, sende naz. Gündüzden vazgeçtim düşünde biraz, bir yüz görümlüğü sen olsan yeter. Hiç kimse bilmese şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter.